Ah, Ramazan günlerinde gördüğüm sevgi, büyük bir huzurla başlayan sabah. Sonra durup durup tekrarladığım çocuksu çocuksu Bismillah. Böyle diyor Yavuz Bülent Bakiler. Çocukluğumuzun Ramazanlarını hatırlatıyor bize. Evet kıymetli izleyicilerimiz, Melikgazi Müftülüğü Basın Yayın Stüdyosu'ndan hepinize Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbimizin engin şefkati, rahmeti, bağışlayıcılığı hepimizin üzerine olsun. Bugün programımızda çok kıymetli hocalarım var. Sevgili Hatice Hocam ve Ayşe Hocam. Öncelikle hoş geldiniz kıymetli hocalarım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız Hatice Hocam? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çok şükür ben de. Mevla'ya hamdolsun, bizler de iyiyiz. Sizleri böyle buralarda görmek, bir arada bulunmak bizlere hamdolsun keyif veriyor. Kıymetli hocam siz de iyisiniz Ayşe Hocam.
Çok şükür hocam. Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz.
Hamdolsun hocam, bizler de iyiyiz. Mevlamıza duacıyız. Evet, konumuz Kur'an kurslarında 4-6 yaşlarda bilhassa Ramazan nasıl geçiyor? Bu üzerine konuşacağız inşallah hocam. Öncelikle Hatice Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Hatice Merkezoğlu, 2012 yılından itibaren Kur'an kursu öğreticiliğine başladım. Son 5 yıldır Lütfiye Yurttaş Kur'an kursunda görevime devam etmekteyim. İhtiyaç odaklı sınıfımızda öğrencilerimizle derslerimize devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki Ayşe Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Ben de Ayşe Yürgüç. 2010'dan itibaren Kur'an kursu hocalığı yapıyorum. 2012'den itibaren de Lütfiye Yurttaş Kur'an Kursu'nda çalışıyorum. Şu anda yöneticiyim. İhtiyaç odaklı okutuyorum hocam.
Evet, çok güzel. Allah razı olsun. Peki Ayşe Hocam biraz kursumuzun fiziki şartlarından, kapasitesinden, mevkisinden bahsedebilir miyiz?
Hocam kursumuz Köşk Mahallesi'nde. 4 ihtiyaç odaklı sınıfımız, bir tane de 4-6 yaş sınıfımız var. 150 civarında öğrenci kapasitemiz var.
Çok güzel.
Bu sene öğleden sonra ders yapan bir hocamız daha geldi. Gültepe Kur'an Kursu'ndan. Bu şekilde devam ediyoruz hocam.
Bayağı yoğunsunuz sizler de.
Kalabalığız çok şükür.
Çok güzel. Teşekkür ederim hocam. Peki Hatice Hocam biraz da siz Ramazan'da ne gibi etkinlikler var? Hem gerek yetişkinlerde olsun gerek 4-6 yaşta biraz bahseder misiniz? Nasıl geçiyor Ramazan?
4-6 yaş sınıflarımızda Ramazan öncesinde hazırlıklar başladı. Standlarımızı hazırladık. Ramazan davullarıyla, manilerle, ilahilerle Ramazan'ı karşıladık. Zaten 3 aylarda da çocuklarımız yoğun bir şekilde kandil kutlamaları olsun, gerek hazırlıklar olsun bu noktada etkinliklerine devam ediyor.
Her gün Ramazan ayında çocuklarımıza aktivite zarfları veriyoruz. Çocuklar zarfları çok merak ediyorlar ve büyük bir heyecanla ertesi günü merak ediyorlar.
Evet.
Hem kursumuzda hem öğrencilerimizin evlerinde Ramazan köşeleri hazırladık, süsledik.
Hep beraber aile de dahil olsun.
Evet, aile de buna dahil oldu tabii ki.
Çok güzel.
Çocukların bedenleri şimdiden hazırlasınlar diye sahura kalkıyorlar, oruca niyetleniyorlar. Beslenme saatlerine kadar yemekten ve içmekten uzak duruyorlar. Bu noktada onları oruca hazırlıyoruz. Ve iftar hazırlığı yaparak onlara tekne oruçlarını açmak üzere iftar sofraları hazırlıyoruz ve onlar da çok mutlu oluyorlar.
Çok güzel.
Geçen yıllarda da bunu yaptık. İnşallah bu yıl da yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Son 10 gün içerisinde de itikaf çadırları hazırlıyoruz. Çocuklar bu ibadete de tanışık olmuş oluyorlar.
Çok güzel.
Hem de evde ailelerini de bu noktada teşvik etmiş oluyorlar.
Hı hı. Çok güzel.
Ve o heyecanı çocuklar yaşarken ailelerini de çok güzel bir şekilde yaşatmış oluyorlar. Aynı heyecanı anneler babalar da yaşamış oluyorlar. İhtiyaç odaklıya geldiğimizde bizim ihtiyaç odaklı da 4 sınıfımız olduğu için sınıf seviyelerimiz biraz daha farklı oluyor.
Evet.
Sınıf seviyesi yüksek olanlarda daha çok tasih huruf dersleri veriliyor.
Çok güzel.
Kursumuzda aşere-i takribli uzman hafız hocamız var. 6-7 tane hafız hocamız sürekli dinlenilmekte.
Maşallah.
Onların ders takipleri yapılmakta. Sonrasında hem sabah dersimizde mukabelemiz devam ediyor. Öğlen namazından bir saat öncesinde de yukarı camimize çıkıp orada ikinci bir mukabelemizi yapıyoruz. Özellikle sabah sınıfında hem öğrencilerimiz hem de biz aktif bir şekilde mukabele yapıyoruz. Önce biz okuyoruz, onlar dinliyorlar. Sonra onlar okuyorlar, biz dinliyoruz. Önemli anekdotları mukabele arasında belirterek açıklamalarını yapıyoruz. Dua ayetlerini,
Evet.
onlara verilecek güzel mesajları vermiş oluyoruz cemaatimize de.
Kur'an ayında Kur'an'ı en güzel şekilde tanımaya yönelik çalışmalar.
Evet, elhamdülillah.
Çok güzel. Çok güzel hocam.
Ayrıca kursumuz geniş bir kapasiteye sahip olduğu için üniversite öğrencilerimizi en az 4-5 gün kursumuzda misafir ediyoruz. Onlara iftar açtırıyoruz.
Ne kadar güzel.
Hayır sahibi öğrencilerimiz var. Sağ olsunlar öğrencilerimize harçlık getiriyorlar. Diş kirası veriyoruz öğrencilerimize.
<laughs> Evet.
Onlara da bir latiflik oluyor.
Çok güzel.
Hem de gençlerle iletişimimizi de çok diri tutmuş oluyoruz. Yani gençlik çalışmalarımız da bu yönde aktif olmuş oluyor.
Birlik, beraberlik, dayanışma tam da yansıtan bir hal olmuş. Çok güzel hocam. Evet.
Ayrıca kurs öğrencilerimizin gerek Ramazan'da gerek Ramazan zamanı dışında kurs öğrencilerimizin, cemaatimizin cenaze ziyaretleri, düğün, doğum, umre ziyaretleri gibi ziyaretlerimizi gerçekleştirmekteyiz. Bir de her sınıfımızın grupları, önceki grupları, yeni gruplarında sosyal medyada sürekli iletişim halindeyiz. Onlarla bağımızı hiç koparmıyoruz.
Evet. Çok güzel.
Belli aralıklarla evlerinde toparlanıp kelime mealleri yapmaya çalışıyoruz. Siyer sohbetleri yapmaya devam ediyoruz. Hadis sohbetleri, hadislerle İslam sohbetlerini yapmaya devam ediyoruz.
Çok güzel. Hane ziyaretleriyle de devam ediyor.
Evet, aynen.
Mezuniyetten sonra da.
Evet, iletişimimiz hiç boş kalmıyor elhamdülillah.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel değerli hocam. Evet, başka eklemek istediğiniz var mı hocam?
Ben şunu eklemek istiyorum hocam.
Tabii buyurun lütfen Ayşe hocam.
Yani öncelikli olarak Allah'a hamd ediyorum gerçekten. Çünkü Kur'an ayetini mesleğimizi yaparak yaşama imkanı bize sunduğu için, şerefi sunduğu için.
Sonsuz şükürler.
İyiliği emredin, kötülükten nehyedin ayetini mesleğimizi yaparak yaşamış, yaşatmaya çalışmış oluyoruz.
Değil mi?
Hamdolsun bu şerefi bize verdiği için.
Elhamdülillah.
Bununla beraber bu imkanları bize sunan müftülüğümüz, Diyanet İşleri Başkanlığımız, devletimiz, devlet erkanımız hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hocam.
Kur'an kursu sayılarımız artarak insanlara, ailelere, gençlere daha fazla dokunmuş oluyoruz. Hayatlarına daha fazla dokunmuş oluyoruz.
Değil mi?
Ve görev arkadaşlarıma da ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çünkü birlik beraberlik içerisinde her üretilen projeyi hep beraber canla başla gerçekleştirmeye çalıştığımız için Hatice Hocam, Selma Hocam, Betül Hocam, Fatma Hocam hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Hı hı.
Bizi de burada konuk ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ne demek? Bizler de çok onur duyduk, şeref duyduk değerli hocalarım. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız diyoruz. Rabbim hizmetlerinizi daim etsin
Amin. Allah
Amin hocam.
inşallah.
razı olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz kıymetli hocalarım. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşebilmek duasıyla hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar olsun efendim.